Ne yaptılar acaba?
Kim?
Yapma Yiğit. Kim olacak işte annenler.
<sighs> Bakmışlardır başlarının çaresine.
Aramadım bile değil mi? Yiğit, sen savcısın. Önüne her gün bin tane olay geliyor. Parçalanmış aileler, anasız babasız kalmış çocuklar. İçin sızlamıyor mu senin hiç?
Sızlıyor.
Mesleğinin ilk yıllarında bir şey olmuştu ve bana anlatmıştın, hatırlıyor musun?
Evet. Evden kaçan kızın hikayesi.
on yedi yaşında mıydı? Kucağında bebeğiyle. Öyle kalmış ortada. Gözünün önünde kardeşini vurmuşlar namus davası diye. Devletin savcısısın, koru beni diye gelip sana sığınmıştı, hatırlıyor musun?
Evet.
Korudun onu, değil mi? Neydi o kızın adı, oğlunun adı?
Nergis. Oğlunun adı da Ömer.
Bak, Nergis sana bunu göndermiş.
Nergis mi? Ömer okula başlamış. Karnesi de çok iyiymiş.
Nergis oğluyla ikisini kurtardın diye seni abisi, babası bilmiş. Yiğit, Gülsüm'le Necdet için düşünürken bunu da hatırla, olur mu?